Ya bitti, bizimki de bitti de yalnız şey yapacaklar mı? Yaptılar ya. Altlar hep tırak olmuş bunlar.
Evet. Biraz önce bir grup demiştim. Tamam. Biraz önce arkadaşlar bize bizimle birlikte olmayan başka arkadaşlar var demiştim. Şu anda onlara geldik. Evet, burada iki tane bir grubumuz var. Kardeşler evet. Kaça kaçtın? İsim ne abi?
Yakup Cüce yetmiş beşe bir.
yetmiş beşe bir Yakup Cüce.
dörde dört Bünyamin Ünsal.
Evet, çok güzel abi.
yetmiş üçe dört Ömer Bağ.
Görüyorsunuz abi, her şey devreden var.
beşe bir Serdar Yılmaz.
yetmiş dokuza bir de var burada.
yetmiş dokuza bir bile var abi.
Piyade Onbaşı Murat Genç, Ankara Emniyet Komutanı.
Nerede yaptın abi askerliği?
Cengiz Topel Kışlası, Kıbrıs.
Ha, helal olsun.
İkinci tabur.
Evet, çok güzel abicim. Görüyorsunuz siz kayıtlarda yoktunuz da o yüzden dedim hani sizden alalım.
Teşekkür ederim.
Biz dere kenarında biraz bir şey yaptık. Video kaydımız vardı. Devam ediyorum arka tarafa doğru.
Önder Erdinç, Yalova.
Önder zaten biliyoruz kardeşim.
Murat Engindeniz, Kocaeli.
Metin Sevgen, Yalova.
Metinciğime bak.
Derviş Kutluyer, Yozgat.
Derviş Yozgat'tan geliyor. Evet, bonus.
Ömer Yalova.
Yalova. Kardeş sen her zamanki gibi karşıma çıkıyorsun sen.
Ben İstanbul'um kardeş.
Ha, iyi. Güzel. Çok güzel. Aha.
Bir toplanalım, aile
Toplanalım, evet, evet, aynen öyle.
Bir şeyden. Arkadaşlar beyler.
Oo, imam, imamımız gibi gelmiş kardeşim. Hoş geldin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Siz hoş geldiniz.
Şimdi bir dua yapacaksın bizim için inşallah. Tabii bir dua yapsın. Hocamız bir dua yapsın. Bundan sonraki hayatımız için, çocuklarımız evlenecek, çocuklarımızın geleceğiyle alakalı inşallah Rabbimize bir dua edelim. Güzel bir atmosfer olur inşallah, tamam mı?
İnşallah.
Velicim, evet.
Ben emekli oldum. Üniversitedeydim, emekli oldum.
İyi, hayırlı olsun.
İsim soy isim.
Yüksel Maden. beşe bir.
beşe bir.
beşe iki e, şoför Hacı Ali Arı.
Şoför
Kadime.
Necati Kaya. beşe üç.
beşe üç.
Atakan Biçen, Çiğdem Büfe, Pizzacı.
beşe dörde dört.
dörde dört.
beşe bir Muzaffer Tahsin Doğan, Lalezar Çay Bahçesi.
Kaça kaç?
Evet. Evet. Bu sene ilk defa aramıza katılan bir arkadaşımız var, evet.
Emir Kazak beşe bir. Paşa Koruma.
Paşa Koruma. Bu da arkadaşımız, misafirimiz. Evet. Her sene mutlaka misafirimiz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şu anda toplanacağız inşallah.